Merhaba canlar. Hoş geldiniz. Şimdi önce şöyle biraz uzaklaşayım. Burası çok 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 sesli. Sizler de duyduğunuz gibi. Merhabalar dostlar. Arabanın durumu içler acısı. Çok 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 kötü durumda. Kirlenmiş. Burada son birkaç gündür böyle resmen yani toz yağdı ya, bildiğiniz toz. Sahara çölünden gelen tozlar. Kuşlar da güzel iş görmüş. Böyle ara sıra ne bileyim 2 ayda 3 ayda bir bu mekana geliyorum. Birazdan tam olarak izah edeceğim buranın ne olduğunu. Geliyorum abi, burada arabamı elle yıkatıyorum. Bu arkadaş burada çalışan eleman. Çok iyi niyetli, temiz yürekli bir arkadaş. <clears throat> Birazdan kendisiyle konuşacağım. Mekan sahibi ise bir kardeşim. Mehmet isminde çok iyi bir kardeşim. Mehmet arabamı yıkayacak. Mehmet'in yıkamasını istiyorum. Evet, biraz sohbet edeceğiz. Biraz bilgi verecek bize. İsteyenleriniz gelip burada gerçekten güzel ve kaliteli bir şekilde arabalarını yıkatabilirler. Bruder, mach mal aus. Wie heißt du?
Benjamin.
Benjamin.
Yeah, man.
So, woher kommst du, welches Land?
Ich bin aus Ghana.
Aus Ghana.
Ghana.
Okay. Arkadaşlar, ismi Bünyamin. In Türkisch wir sagen Bünyamin.
Ja.
Nicht Benjamin, Bünyamin.
Bünyamin, ja. Bünyamin, ja.
Bünyamin Ghana'dan geliyor kendisi. Dediğim gibi çok iyi niyetli, temiz bir arkadaşımız.
Ja.
Ich sag, du bist ein guter Mensch, gutherziger Mensch und du machst hier eine sehr, sehr gute Arbeit.
Dankeschön. Es freut mich. Freut mich.
Tamam. Dankeschön.
Ja, Mann.
<laughs> Wo ist Mehmet?
Sehr gut. Mehmet da vorne.
Mehmet, Mehmet nerede diye sordum, orada diyor.
Ja.
Mehmet'le bir görüşelim. Evet canlar, bahsettiğim Mehmet Usta burada. Mehmet, sen bir kendini tanıt, burada neler yapıyorsun?
Buyur abi.
Ben biraz anlattım ama senin ağzından duymak daha ilginç.
Ya Orhan abi, biz burada komplett Aufbereitung yapıyoruz. Normal iç dış yapıyoruz.
Aufbereitung beinhaltet außen ha <laughs> dışı, ha tamam.
Türkçe konuşman <laughs> gerekiyor. Türk kanalı. <laughs>
Dıştan pastacılar çekiyoruz. İç koltuklar yıkanıyor, yerler yıkanıyor, tavan yıkanıyor.
Hı hı.
Yani araba sanki yeni çıkmış gibi oluyor. Kapı araları, jantlar olsun, her taraf güzel yıkanıyor. Bu komple Aufbereitung denen bir şey.
Evet.
Normal iç dış da yapıyoruz.
Detaylı temizlik deniliyor Türkçe'de.
Detaylı, evet, Türk, evet, detaylı temizlik.
Evet. İç dış detaylı temizlik.
Evet. Normal iç dış temizliklerimiz de oluyor. Arabalarımızı biz burada zaten elle yıkıyoruz.
Elle yıkıyorsunuz.
Az sonra inşallah senin arabayı da yıkayacağız, görürsün.
Evet.
Öyle abim, yani her türlü imkanı veriyoruz hizmeti.
Benim arabayı sen yıkıyorsun. Onu rica ediyorum. Benim arabayı sen yıka.
Tamam.
Gidin arkadaşlara, patron benim elimi bizzat kendi yıkayacak.
Kendi patron <laughs> elemanlar değil de ben miyim?
Aynen. Tamamdır.
Tamam.
Bekliyorum. Benim arabanın önünde BMW var.
Tamam abi.
Önce o bitsin. Sonra benim arabaya geçiyoruz.
Tamam. Tamam abi.
Arkadaşlar ben şey yap, buranın bir ismini ve adresini verirsen, açık adresini, onu da ben resim çekip paylaşırım bunu.
Ya tabii ki ya, burada kart da var. Aynen, resim çekip yapabilirsiniz. İki yer vardı ama şu an sadece Forkadayaweg'deki olan burası.
Hı, hı.
Yani bizim ismimiz zaten Autopflege Custom Car Care. Burada yazıyor.
Evet, evet. Ben sonra açık adresini de açıklama bölümünde paylaşırım zaten.
Tabii.
Hatta bunu da alayım ben. Resim olarak şöyle yüklerim buraya.
Aynen böyle. Aynen. Aynen. Belki dışarıdan da böyle şey yap. Teker de değiştiriyoruz biz burada. Orayı da çekebilirsin ha.
Lastik, lastik, he.
Lastikleri de değiştiriyoruz.
Lastiği değiştiriyoruz. Bizim Emre duymaz.
<laughs> Ya ben Reifen überziehen yapmıyorum yani.
<laughs>
<laughs> Sırf
Şimdi bunu Emre izliyorsa <laughs> kesin izler.
Emre kendisi de dün buradaydı. Cumartesi pardon.
Ha, cumartesi.
Buradaydı cumartesi.
<laughs> Emre'ye rakip diyorsun ama uzak. O uzak.
Yok yok. Hem uzak hem ben onun gibi ne rakip ben araya böyle hizmet olsun diye.
He. Aynen.
Aynen.
Aynen. Ya ha burada da dediğin gibi
Saat günlerimiz, saatlerimiz belli.
şöyle. Bak burada profesyonel Autopflege demek arkadaşlar. Profesyonel oto bakımı.
Araba.
Hani bakım derken temizlik bakımından bahsediyoruz.
Evet. Temizlik. Evet.
Şimdi hani ya işte araba bakımı yapıyormuş, gidip yağ değiştirip hani öyle anlarlar.
Yok yok. <laughs> Temizlik bakımı, evet abi.
Arkadaşlar aynen temizlik bakımından. Açılış neymiş burada abi? Pazartesi ile cuma günleri 8.30'dan akşam 5.30'a kadar. Cumartesi günleri ise sabah 9'dan öğle 4'e kadar.
Aynen öyle. Ben bunu ya bunu şuraya çeksene buradan.
Sen Mehmetciğim, sen galiba BMW'cisin.
Efendim. Aynen, bu benim.
He, seni hep BMW'lerde görüyorum.
Evet, ben BMW'ciyim.
Ne bu, X5 mi?
X5 3 2017.
X5. Kaç model bu? 17, güzel.
Plakamız 52.
Belli.
Niye?
Belli oluyor yani, Orduluyum.
Nereli oldun belli olsun diyorsun.
Aynen, nereli olduğumuz belli olsun.
Ordulusun.
Ya Sahara yağmuru yağdığı için böyle, aslında ben de benim arabayı cumartesi günü, yok pardon, cuma günü pastacıla çektim. Nano Versiegelung çektim.
O.
Yani süper bir şey oldu.
Ama yine hep tozlu.
Ama hazır, o tozlu. Bu şimdi yağmur yağdığı için böyle.
Evet. Ben ondan demin söz ettim.
Evet.
Sahara yağmuru yağdı.
Aynen, Sahara yağmuru yağınca da arabalar böyle oldu.
Bu şu an son model mi? Bir üst modeli çıktı mı? Ha, bir üstü var.
Çıktı canım, onun bir üstü daha var.
Şimdi ben BMW'ci değilim. BMW pek anlamam.
Ha, yok, bunun bir üstü <laughs> daha var.
Şimdi burada BMW'ci arkadaşlar bana kızmasınlar da.
Yok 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 canım. Bunlar bir eski model.
Bir eskisi.
Evet.
Peki sence bu mu güzel, bir üst modeli mi daha güzel? Zevk meselesi gerçi de.
Zevk meselesi ama içinin şeyi daha peki yenisininki daha güzel.
O daha güzel diyor. Dikkat et.
Tabii iç ambiyentisi daha güzel oluyor.
Oo, bak önüne Türk bayrağını da asmış.
Bu da bir müşterimizin, onu da temizledik.
Vay.
Bu da bu sene yaşlı şey oluyor, old time oluyor.
94 model mi?
94, aynen 94.
Helal olsun. Dur, polis geliyor, bunları çekmeyelim. Kızar mızar bize.
Aynen.
Evet.
Bu da 94.
Arkadaş da zaten olsa 94 doğumludur aşağı yukarı arabayla.
Yok az daha <laughs> yok az daha yaşlı.
Daha mı yaşlı?
<laughs> 88 87'dir.
E36 yazmış. Ha, öyle mi? O zaman benim abiden küçük.
Evet.
Benim abi 86 model.
Ha.
190'dan bahsediyorum.
Ha, o beyazı güzel.
Onu da gel bir kere geleceğim.
Gel.
Onu da yıkayacağız. Daha evvelden konuşmuştuk.
Evet inşallah. Evet.
Allah'ın izniyle.
Evet. Evet.
Güzel. Tamam, o zaman
Tamam abiciğim. Biz de başlayalım.
başlayalım. Sen şimdi benim arabayı içeri mi çekiyorsun?
Eleman başlamış bile tekerlere bak.
Ha. Bizim Bünyamin temizlemeye başlamış bile.
Evet. Tekerleri yıkamaya başlamış.
<laughs> Arkadaşlar, iyi arkadaşlar. Güler yüzlüler. Dediğim gibi Düsseldorf ve yakın çevresinde kalıyorsanız ben arabamı şöyle hep ayda bir, iki ayda, üç ayda bir, neyse artık herkes kendi bilir. Şöyle güzel bir temizletmek istiyorum. Elden yıkatmak, detaylı temizlik yaptırmak istiyorum diyenleriniz buraya gelip arabanızı evet yıkatabilirsiniz.
Mehmet, telefon numaranı da arkadaşlara bildirebilirim değil mi?
Tabii canım.
Vereyim. İlgisi olan, bilgi almak isteyen, fiyat öğrenmek isteyenler seni arayabilirler.
Tabii. Tabii arayabilirler.
Ben şimdi burada fiyat vermek istemiyorum.
Yok zaten
Ha, isteğe göre fiyat değişebiliyor tabii ki.
tabii ki tabii ki tabii ki arabanın durumuna da bağlı yani.
Evet, aynen.
Köpek kılı olur içinde, olmaz veya çok çamur olur.
Hı hı.
Ona göre zaten çoğu fiyatlar hepsi zaten internette yazıyor.
Hı hı.
İnternet sayfamda. Ama tabii ki açıp tekrardan arabanın içini veya cilasını bakıyoruz nasıl ne durumda.
Hı hı hı.
Ona göre kişiye özel hesap çıkartıyoruz.
Hı hı. Tamam. Benim kanalımdan gelip benim ismi verenlere bir güzellik yapıyorsun.
Tabii canım.
Tamam. O kesin.
O kesin.
Onu da artık aranızda anlaşırsınız.
Tamam, aynen.
Tamam.
Senle gelen bana diyecek, Orhan abiden geliyor.
Aynen. Evet.
Ona göre ben de indirim yapacağız inşallah.
Tamam. Anladım. Tamamdır. Sağ ol Mehmet'im. Evet can dostlar. Mehmet kardeşim el yıkamına başladı. Şimdi görüyorsunuz kaputtan başladık. <coughs> Mehmetciğim, şimdi el yıkamayla normal yıkamanın farkı nedir?
Makineyle mi yıkam? Çok büyük fark var abi makineyle.
Aynen, bu normal makineyle ve elle.
Normal makineyle mesela burasını temizleyemez. Buranın altını temizleyemez.
Heh.
Bu camın iç tarafını temizleyemez.
Oraları alamaz. Evet.
Sileceklerin altını temizleyemez.
Temizleyemez. Yaşa.
Kapı aralar açma yerinin griflerini temizleyemez.
Evet.
Hadi bunda düz gidiyor.
Kapı kolları da.
Evet.
Aha.
Bazı mesela öteki arabalarda böyle olanlar buralarını hiç temizlemiyor arka şeyini.
Hı hı.
O yüzden elle hem cilasına göre cilasına da çok iyi geliyor. Bu çizmiyor ama hangi makine olursa olsun daima ince bir çizik atar.
Çizik atar. Evet.
Hangi makine olursa olsun her makine ince çizik atar. Onu da güneşe çıktın mı belli olur.
Anladım.
O yüzden daima elle yıkamak
Daha mantıklı.
daha mantıklı. Arabanı seviyorsan.
Yani sevmeyenler normal otomatiğe girsinler.
<laughs> Aynen. Şimdi bununla da aşağı tarafını, yani süngeri de, bu süngeri aşağıya vurduğum süngeri üste vurmuyorum.
Otomatik yıkamaya girsinler.
Bunu üst vuruyorum.
He, o da ha, bu da evet.
Burada itimarında bununla yapıyoruz. Yani değişik değişik
Hmm. Değişik değişik, anladım. Tabii en doğrusu da o zaten.
süngerlerle, yoksa tüm pisliği dağıtırsın. Aşağının pisliğini yukarı.
En doğrusu da o. Aynen.
Şöyle bir alttan geçiyorum.
Arkadaşlar bu arada burası Düsseldorf Lichtenbroich semtinde. Havalimanına yakın. Ama dediğim gibi evet, arabayla bir iki dakika 3 dakika en fazla havalimanına.
Bir dakika havalimanı.
Ben dediğim gibi adresini açıklama bölümünde sizler için paylaşacağım. Mehmet kardeşimin telefon numarasını veririm. İsteyen, hani ciddi anlamda ilgili olan lütfen arayıp görüşebilir, konuşabilir. Rica ediyorum sizden. Yani canı sıkılanlar vardır. Ya arayayım, dalga geçeyim. Artık o senin insanlığına, vicdanına kalmış. İnsanlığı öyle boşu boşuna da rahatsız etmeyin. Mehmet kardeşimin işi gücü zaten başından aşkın. Değil mi Mehmet? Yani aynen, yani onu da bildirmiş olayım.
Çok şükür abi, çok şükür.
Boşuna arayıp da rahatsız etmeyin.
Evet, çok iyi dedi. Evet, çok iyi.
Dalga geçer gibi, eğlenir gibi. Abi biz burada çocuk değiliz. Burası yani anaokul da değil. Herkes ekmeğinin peşinde. Adam akıllı arayanlar gelenlere başımızın tacıdır, değil mi Mehmetciğim?
Aynen. Aynen öyle.
Öyle diyelim yani, baş tacılar.
Almanların bir lafı vardır ya, Kunde ist König diye.
Aynen.
Onların aynen.
Müşteri kraldır. Tam olarak Türkçe'ye çevrim yaparsa.
Türkçe'ye çevirdin mi öyle, müşteri kraldır.
Evet.
Almanların ünlü lafıdır.
Aynen. Güzel oluyor. Vallahi güzel yıkıyorsun.
Sağ olasın. Hadi kaldıralım.
Ama arabamda durumu çok kötüydü değil mi benim?
Evet, bayağı yıkamamış ve dışarıya dediğimiz gibi Zahara yağmur yağdığında her taraf bayağı her köşesine girmiş pislik.
Evet. Çok kötüydü gerçekten. Ama birazdan pırıl pırıl çıkacak ortaya.
Aynen. Güzel.
Mehmetciğim, benim araba tamam mıdır?
Tamam, şimdi dışarıda kurulayacağım.
Tamamdır, süper. Sırada araba var. Bu normal yıkama mı, bu da mı el yıkama?
Yok, o normal yıkama.
Bu normal yıkama. Tamam, sıkıntı yok. Herkes el yıkayacak diye bir kaide yok.
Yok.
Gelelim. Evet. Arabanın işi bitti arkadaşlar. Aşağı yukarı bir 20-25 dakika sürdü. Mehmet sağ olsun benim araba böyle daha çok ilgileniyor gibi. Yani öyle gibi değil, öyle sağ olsun, var olsun. Güzel oldu. Şimdi bir durulayacağız. Sonra bakalım. Canlar, bir de Mehmet'le görüştüm. Dedim abi gelmişken şöyle bir de içini temizleyecekler. Süpürecekler. Onu da sizlere çekmek istedim. Şu an durulama, kurulama. İşte evet, sonra da iç temizliğine başlayacağım.
Evet canlar, sanırım video bu kadar yeter. Gerekenleri çektim, gerekenleri gösterdim. Evet, arabayla ilgili videoları da sevenleriniz var. Sizlere iyi seyretmeler diliyorum. Bu kadar. Yorumları bekliyorum, beğenileri bekliyorum. Arkadaşlar, beğeniler ve yorumlar çok önemli. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bye bye. Tschüss. Tschüss.